Denetçi Ata iş başında.
Gordon.
Knapford istasyonunda trenleri yerleştiriyor.
Thomas geçsin de Gordon burada dursun. Ah.
Evet, istasyonda trenleri yerleştiriyor Ata.
Dur. Dur.
Trenler nasıl bir yoldan gidiyorlar?
Arkadaş. Dur.
Trenler ne değişik bir yoldan gidiyorlar. Evet.
Çok korkunç.
Evet. <clears throat> Annesi koş, biz çılgın bir tasarım yaptık.
Annesi koş.
Dağlar, tepeler, viyadükler.
Burada gel.
Oo.
Oo, burada Thomas. Ben
Oo, nereye gittin? <laughs> Thomas nereye gittin? Hemen Thomas'ı, of Thomas, bütün vagonlar bir yere ayrılmış. Thomas hala çalışıyor yalnız. Ne kadar motoru çalışmaya istekli bir tren bu ya. Toplayalım. Thomas'ı toplayalım. Bu ah. Ben sana parçalarını veriyorum. Teker teker. Evet, sen buna bak bakalım bir şeysi var mı? Ah, çalışmayan bir yeri var mı? Ya şu küçük Percy'ler var ya Ata, tekerleri rayları tekerleri bu raylara <laughs> uyacak şekilde ayarlanmış. İki tane tren almıştık öyle. Küçük Percy ile
Fizik
sarı, sarının adı neydi?
Şuradan.
Kevin mıydı?
Kevan.
Kevin. Tamam, ben o ikisini getireyim de yük yerine onları takalım. Dur hemen getiriyorum. Neredeydi onlar? Hah, bir tanesini buldum. İşte bu Kevin. Diğerini de buldum. İşte tekerleri geniş Percy. Bir tane daha yük buldum bu arada. Evet, viyadüğümüze doğru geldik.
Buradan dursun, hatta dursun. Ben ona iş göstereyim. Sen buradan gideceksin tamam. Çünkü bu buradan Gordon gidiyor top.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bir yük yerine şu trenleri taksana, bunları gezdirsinler bir. Hayır hayır. O kadar oğlum düşer lan. Neyse bir dene, tamam dene hadi. Sen kendi fikrini dene. Gidiyor mu gitmiyor mu görelim. Merak ediyorum ben de.
Hadi gitsin.
Gitti.
Onlarda motor yok.
Aa,
Onu motorlu bir trenin arkasına takalım. Çeksin onu.
ben de korktum, gidebilirim.
Bunu anca böyle elimizle itersek olur. Hah, Gordon'a mı takıyorsun onu? O ikisini de demek Gordon çekecek ha? Evet, haklısın. O biraz zor takılıyor. Bakalım. Evet, birazcık zor takılıyor. Ha gayret. <laughs> Takamazsan ben yardım edebilirim. Aa, taktın. Taktın ama geri çıktı. Tam şu ucunu getirelim mi? Heh, yavaş. Evet, o oldu. <laughs> Dur, yavaşça takalım. Dur, yavaşça. Bu sefer olacak. Heh. Evet. Oo, bunlar çok ağır oldu. Senin buradan düşüyorlar.
Yes, o tamam, buradayız.
<laughs> Nereye gidiyorsun Gordon? Heh.
Oy, dur. Bekle birazcık, bekle. Ben burada söylüyorum.
<laughs> Buralarda çok dikkatli gitmeniz lazım. Kevin, Percy. Aşağısı uçurum. Baksana. Dizel onun düştüğü gibi düşmüşler şeye. Nehre düşmüşler.
Ata bu trenlerin pilleri çok zayıflamış oğlum. En ufak bir yokuşta gidemiyorlar.
Kaşık yardım etmek.
Kasırganın zaten baksana hiç hiç dönmüyor tekeri. Bu da bunların garajı mı? Garaj mı yaptınız? Anneyle yapmışsın, ben garajı sonradan gördüm.
Ah, yukarı çıkamıyoruz. Üstümüzde. Ben buradan gideyim en iyisi. Ben de buradan gideyim iyisi. Ben de buradan gideyim iyisi.
Garajı sürüklüyor. Thomas, ne yapıyorsun ya? Thomas ne yapıyorsun ya? Garajı niye sürüklüyorsun Thomas? Aşağıdan Thomas viyadüğe uçmuştur. Thomas'ı viyadükten kurtaralım. Evet. <clears throat>
Gayet.
Kocaman bir tur atabilecek mi acaba?
Anne, gayet koko kotabasıydı.
Thomas'a yardım. Evet, fili. Ata burası yıkama tesisi mi oğlum?
Parti ay.
Hadi Percy'yi de gönder yıkasın bakalım.
Bu yavaş. Şimdi ne?
Sen de git anne.
Of, Percy aşağı uçtu. Yüksekten. Percy'ye yardım edelim. Percy nereden uçtun? Neden uçtun? Oo, anne pizza yapmış. Mis gibi kokuyor.
Mantarı da var lütfen.
Şöyle bir de yolumuzu kuş bakışı çekelim. Evet. Ata gülümse bakalım.
Ata. Ata. Baba yukarıda bir şey söylüyor sana.
Ata. <clears throat>
Bak.
Ne yaptın ya? Aman Thomas'a bak hele. Tekerleklerini çıkarmış şeylerini. Çatallarını çıkarmış. <clears throat> Sen o değnek üstünde giden adamı yapmışsın herhalde. Vardı ya şeyde.
Ata çok seviyor değnekli adamı.
Festivalde değneklerin üstünde giden bir adam vardı.
Ata çok
<clears throat>
O da Thomas gibi.
Bakar mısın Thomas kamerada nasıl değneklerin üstünde gidiyor? Bak bak. Bak bak. Bak şimdi. Bak bak. Thomas değneklerin üstünde gidiyor. Şş, annesi. <laughs> Gördün gördün de benim gördüğüm açıdan görmüyorsun tabii. Hadi bakalım söyle mesajını.
Siz de benim gibi ayırdaksınız buradan yıkamalısınız, buraya koyacaksınız. Sen de buradan burada dikkat.
Peki. O zaman hoşça kalın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın.
Evet, cümleyi de beraber tamamlamış olduk.